Selamlar.
Bak yine almış sponsorlu Valorant Extra bak.
Atabilirsiniz. İyi seyirler.
Helal olsun.
Sizlere yeni duyuruyorum. Daha Gambit maçından sonra yönetime, takım arkadaşlarıma elle verip ayrılmak istediğimi ilettim zaten. Ayrılmak istediğim derken bu tamamen ayrılmak değil tabii ki de. Mental olarak yorulduğumu, yıllardır bu işi
Lego kalp, hemen Lego bir kalp.
yapıyorum.
Hemen Lego bir kalp.
Yani güzel oynayacaksam bile artık oynayamamaya başladım. Yani normal performansımın bile Mental olarak düştüğüm için istemiyordum.
Lego be.
Hani kendim mental olarak kendimi iyi hissetmedim, hazır hissetmediğim durumda takımımı geriye çekmek istemiyorum. Daha önce Ferit'in de yaptığı gibi ayrılırken takımı geri çekmek istemediği için bırakmıştı. Ben de aynı o şekilde şu anlık ara veriyorum diyelim, yani bırakıyorum değil. Takımla beraberim.
Jrokez, Lego senin arka planı çalmış amına koyayım ha, haberin olsun. Ben yani bir disat yani kanka. Bunlar şeyinde kalma yani.
Sizler gibi ben de BBL'in başarılı olmasını istiyorum. Çünkü ben sadece BBL'in oyuncusu, yayıncısı değil. Sizler gibi aslında bir taraftarım ve BBL aşığıyım. Çünkü BBL benim hayatımı değiştirdi. Şu an buradaysam, bu konumdaysam, bir yerlere geldiysem bunun en büyük emektarı BBL'dir. O yüzden ben de sizler gibi BBL aşığım. BBL'in her konuda, her şekilde e-sporda da her anlamda destekçisiyim ve başarılı olmasını istiyorum sizler gibi. Ve takımın başarılı olması için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Takımı geriye çekmek ben de istemem. Takımda beraberim. Takım arkadaşlarımla beraberim. BBL e-spordan da ayrılmıyorum. Olacak arkadaşlar, yani bir şey <laughs> olmayacak yani. Benim daha burada 3 sene yayıncılık sözleşmem de var. İnşallah bu
Öyle mi lan?
10 sene olur, 15 sene olur. Yani sonuna kadar BBL diyorum ben.
BBL.
BBL.
Big Boss Life.
Ulan bizim az kaldı ya. Alırlar mı bizi? Allah diyorum.
Spike planted.
Ay ay bu.
Nailed them.
Reloading. Reloading. Revealing area.
One enemy remaining.
Ay babacım.
Ananı
Uy.
Spike A'da düştü.
Fast. Fast.
Bu AP AP arkamda nasıl var ya?
Öyle kolay kolay Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o kanka yine
All you, all you.
Ne oldu lan?
What the fuck? What the fuck? What?
Hadi lan abi. Kesinlikle fazla.
Hay amına koyayım ya.
Ananı
Can you hear?
Sağda ananı. Helal.
One close.
Two C, two C. Might be short.
Av başladı.
Flash backside.
I don't have dash, I don't have.
Gözlerini kapatalım.
Maybe we can play
Short, short.
I think one short, guys. Jett last year.
Evet, city out. Nice amına.
Funky beni yiyecek miymiş?
Two heaven. Two heaven. Nice lan sana.
Oğlum o ne amına koyayım ya?
Bir düşman kaldı.
Oy.
City last.
Ayakta kalan son
Nice. Oh be, ulan onu da vurmam lazımdı ya.
One enemy remaining.
Ah! Ne oldu?
One enemy remaining.
Ah! Oğlum nerede öldü amına koyayım?
Körüm, yardım et.
Kanka kaç dedim diye öldüm işte ya. Yine bait attı. İyi mi ya?
Tam kafadan. Ayakta kalan son.
Gel gel.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Insane, bro. You can revive your 1v2 actually.
What? Bak ya.
Well played, my friend. Nice try.
Kanka ya, kanka bu ölüş bu olmamalı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
We win this.
Oğlum!
Güzel oyun.
Oğlum!
Here, here, bak bak bak. Lan. Go go go, atlan go, atlan go. Atlan senin ananı ya.
Düşman kaldı.
Bak.
Nice, bro.
One the window.
Ya nerede ölüyorum? A**ına koyacağım şimdi ha.
Let's take gun together.
Bir nerede öldüm bak a**ına koyayım ya.
Bro, stop blocking me.
Smoke please.
Smoke, smoke, smoke. Spike B'de düştü.
Oğlum Omen böyle mi oynanıyor lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay. Vay peek.
Bir düşman kaldı.
Side'da.
Saw him, side.
Helal.
<laughs> Kemal bir dakikada iki tane smoke zor atıyor harbi.
Judge on site.
Bu oyuna ne oluyor ben anlamıyorum ki amına koyayım yani.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son
Privacy. Biat edin lan.
Bir düşman kaldı.
Lan.
İyiydi.
Helal.
That was fake, I think.
Vay amına.
One long two coming.
Ben de ala oynayayım böyle. Omen işte, Omen oynayalım bundan sonra. Vurma vurma.
Çok korktum. Oh. What?
What the fuck was that?
Ananı avradı. Kalbim bir yerden götümden çıktı.
Allah Allah.
Get it.
Hookah one.
Spike A'da düştü.
I drone mid, I drone mid. One shower, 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 shower.
Shower Viper.
He. Ne oldu? Ses kayması olanlar filan. He, F5 atsın. Buradaki drop biraz sert giriyor götten.
On your left, Reyna.
Oh yeah, I know. You don't know me.
Boss, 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 boss on guys.
Bir düşman kaldı.
Mid last. Last one. Got a spike.
Oğlum
Öyle kolay kolay ölme.
Side. No one.
Headshot. I will ulti backside.
No one market, no one market.
Yeah, bro, but you need to smoke, bro.
Ben oyunu yine Arapça oynayacağım bu arada. Bugün. Bugün şöyle o zaman yapıyoruz. Emir bir el...
Bugün Valo mu geçiyoruz?
Bir iki el Valo oynuyoruz, sonrasında Phasmophobia oynuyoruz, tamam mı?
Phasmophobia.
Tamam mı lan, burada olacak mı?
Tamam.
Hı?
Bugün Valo ondan sonra Phasmophobia ama Valo da öyle uzun değil yani 3-4 el değil yani 1-2 el. Ondan sonra Phasmophobia bir bağıralım amına koyayım şehirde. Eyvallah eyvallah. Let's go. Oy.
City, I think.
You don't say anything bro.
I need heal. I'm 10 HP, can you heal me? Spike,
Oy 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 oy.
Ortada düştü.
Muj.
I need heal.
Bir düşman kaldı.
Oğlum helal lan.
Close.
Sibes.
T-base T-base Muj. Ya sen neler yapıyorsun bak beni koparıyorsun çocuk.
Hepsini gördün.
Aha verdik helal.
HP H.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor bu oyuna ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Allah Allah ya.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?